Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben bugün ne örüyorum? Ben bugün börek yapıyorum inşallah. Şöyle. Ben ne yaptım arkadaşlar? Patatesimi haşladım. Tabii ki soydum. Patatesimi. Çünkü patatesim büyüdü. <laughs> Gözümde çıkartmayacağım bu sefer. Patatesim de büyüdü arkadaşlar. Bunu biraz böyle hani küçük küçük dörde böldüm. Ondan geri haşladım. Zaten onları biliyorsunuz arkadaşlar. Ben öbür videolarımda zaten paylaşmıştım. Şöyle tencereme aldım patatesimi. Patatesli börek yapıyorum. Şöyle. Saatime de bakayım, zamanı göreyim. Hı. Şöyle arkadaşlarım. Ben bunun içinde yine buna biraz şey bir bardak yağ, bir bardak süt, daha sonra biraz daha benim görümcemin kızı geçen benim videomda biraz da sirke dök dedi. Biraz da sirke döktüm içine inşallah. Ben böyle böreğimi yapacağım arkadaşlar. Küçük küçük yapmıyorum. Ben bu böreği seviyorum. Büyük yapıyorum. Tepsinin dolusu oluyor zaten. Altı yuka oluyor bunun içinde. Paketin içinde altı yukadan yapıyorum inşallah. Şöyle. Hı. Şöyle arkadaşlarım. <laughs> Yine herhalde yukam iyi çıkmadı maalesef. Şöyle. Şöyle arkadaşlarım şöyle. Şöyle böreğimi koyacağım. Çünkü şöyle yapışmış galiba yukam. Kontrol etmedim. Yapışmış maalesef arkadaşlarım. Şöyle kontrol ederekten yapacağım tabii ki. <laughs> Siz öyle yapın. Ben etmedim. Acele var arkadaşlar. Acelem var.
Ben bunun içine ne kattım arkadaşlar? Tabii ki yağın içine iki tane soğan doğradım. Biraz salça attım. Daha sonra baharatlarını attım. Aklınıza ne geliyorsa karabiber, pul biber, kırmızı biber. Çünkü ben bunun acı olmasını istiyorum. Kızlarım acı seviyor deyin. Bayağı yoğun karabiber koydum. Karabiber de biraz rengini kararttı. Öyle işte arkadaşlarım, şöyle yapacağım neyse. Pardon. Şöyle işte arkadaşlarım. Bunu zaten gördünüz arkadaşlar bu tarifimi. Şöyle yine bir çekim yapmak için yani yapıyorum inşallah. Bunu da şöyle koyayım isterseniz görün. Şöyle. Şöyle. Siz ne örüyorsunuz? Ne yapıyorsunuz arkadaşlarım? Ne mesaj var, ne yazı var. <laughs> Ondan kirlim ne şey var, yorum var. Allah razı olsun. Bir abimizi artık benden yaşı büyük mü küçük mü bilemeyeceğim. Ali abimiz buradan da Çerkezköy'e selam olsun. Ali abi sen Hasan Kaya'nın oğlu Recep falan diye bir mesaj yazmışsın. O ne oldu? Onlar da Recep'in eşi senin kızın olur, kardeşin olur. Bana yazarsın. Merak ettim yani. Allah razı olsun, her zaman yorum yapıyor. Şey diye ben diye güle ağaçlıyım diyor. Herhalde inşaat ustasıymış abim. Ali abim. Geçen gün ben Çerkezköy'de çekim yaptıydım bir şeyde, AVM'de. Orayı dedi biz yaptık falan dedi. BİM mi orası dedi. BİM değildi. Öyle 1 milyoncu gibi bir yeriydi.
Ondan kirli. İşte öyle bir hani ablam falan kız şey bizim yengem falan. Hani oturduk oturdu otur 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 yorulduk. Hadi gidelim bir dolaşalım falan dedik. Şöyle arkadaşlarım şöyle. Bunu yapmış. Şöyle kontrol edelim. Çünkü yapışma olmuş. İlla ki bunlar da yani oradan oraya atılıyor. Oradan oraya atılıyor. Tezgahlara yerleştiriyor. Yani illa ki oluyor yani yapışma da oluyor. Yani biz mesela yaptığımızda bile neyse dur. <laughs> Kafa gitti. Biz mesela yuka yaparken bile ohladan çıkar deyince hemen yapışıyor yani. Bunu ne diyeyim ta kimler yapıyor, nerelerden geliyor. Yani illaki yapışır. Hamur işi bu. Hamur işi sıkıntılı bir iş. Oğlum da bugün evdeydi. Bir göründü arkadaşlar. Geçen gün oğlum kimliğini kaybettiydi arkadaşlar. Haberiniz var, ben videoda paylaştıydım zaten. Kimlik eve gelmiş. Maalesef evde adam olmadığı için geri gitmiş. Kimliği de belediyeye alıp gidip kendimiz almamız gerekiyormuş. Onu da bugün oğlum izin almış. İş yerinden. Gitti kimliğini aldı geldi. Bayram ne yapıyorsun diyorum. <laughs> Biraz önce hazırlanıyordu. Üst baş giyiyordu arkadaşlar. Evdeyim anne, bir yere gitmeyeceğim dedi. Bir de baktım Bayram pırr gidiyor. <laughs> Bayram gidiyor. Nereye gidiyorsun Bayram diyor. Geliyorum anne dedi, gitti. <laughs> Markete gidiyorum dedi. Gitti. <laughs> Şöyle işte arkadaşlarım ya. Bugün ayakta çok durdum. <laughs> Poğaça falan yaptım. Poğaça yaptım. Misafirlerim gelecek arkadaşlar.
Poğaça yaptım. Yaprak sardım. Temizlik yaptım. Evime süpürge falan açtım. Ondan sonra. Ben fırçayla yapmıyorum arkadaşlar. Fırçayla yapmıyorum. Ben böyle her zaman böyle yaparım. Zaten bu şeyde fırında fokur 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 mesela kaynıyor. Zaten o zaman zaten yani o sıcakta birbirine geçiyor yani şeyler. Çok çok da sevinçliyim arkadaşlarım. Çok sevinçliyim. Abonemi doldurdum, sevinçliyim. Bir haber aldım. Çok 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 sevinçliyim. Yani bildiğimiz, beklediğimiz bir haberi de ama yine de ne bileyim duyunca bayağı bir sevindik. <laughs> Sevindim yani. Kendi adıma değil böyle. Yani birisinin adına çok sevindim. İlerleyen zamanlarda gösterecek. Göreceğiniz, duyacağınız, bileceğiniz arkadaşlarım hepsi tabii ekran önünde olacak inşallah. Olacak illaki. Çok sevinçliyik arkadaşlar. Çok. Yani diyorum ya, ilerleyen zamanlarda söyleyecek. Olacak bir şeyler. <laughs> Sevincimizi sizinle paylaşacağız. Bayağı acılı oldu arkadaşlar. Bilmiyorum bunu çocuklar da nasıl yiyecek bilmiyorum. Torunlarım da gelecek inşallah. Torunlarım da gelecek, ballarım. Onlar geldi mi zaten gözümün içi gülüyor arkadaşlar. Ne kadar da biraz şeyler yaramazlar ama Yine de yani onların gelmesini çok istiyorum. Çok seviyorum arkadaşlar. Gerçekten torun böyle hani diyorlar ya gerçekten baldan tatlı deyin. Gerçekten öyle. Allah'ım bütün olmayanlara nasip etsin inşallah. Allah'ım oğluma da nasip etsin. Semama da nasip etsin inşallah. Allah'ım bütün olmayan kullara nasip etsin inşallah. Bunun içine diyor ama siz istediğiniz baharatları katabilirsiniz diyor. Ben yani arkadaşlar şöyle diyeyim. Ben her baharatı kattım. Pul biber, kırmızı biber, nane içine. Yani o sizin isteğinize bağlı yani. O diyor ama kendi isteğinize bağlı. Baharatları mesela hastanız olur, baharat atamazsınız. Yiyemez. Ondan kirli. Çocuk olur, yiyemez mesela, çocuğa göre yaparsınız. Patatesimi de güzelce ezdim, püre haline getirdim. Patates bir şeymiş. Hemen zaten tencereye koya koymaz hemen kabuğunu da soyup koyunca hemen böyle oldu. Bir 20 dakika falan ancak kaynadı. Şu çok bir şeymiş patates. Taze patates arkadaşlar. Küçük yoğurt büyük aldım marketten. O büyüklerde incidim haltekin dedim pişmez dedim. Böldüm. Kabuğunu soydum. Tencereye öyle attım. O da çok güzel olmuş. Hemen de pişmiş bir şeymiş patates. Arkadaşlar. Arkadaşlar diye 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 diye. <laughs> Yani ne bileyim arkadaş oldunuz. Komşu oldunuz. İnşallah. Yakınım oldunuz. Allah razı olsun yani. Ben mesajları görünce mesela çok seviniyorum arkadaşlar. Yani ne bileyim kendime bir meşgale oldu.
Kendime bir uğraş oldu. Önceden anacığım vardı. Anacığıma giderdim arkadaşlar. Anama aslında son zamanlarda gitmiyordum. Virüs girdi. Anam anneciğime korktu arkadaşlar. Virüsten çok korktu annem. Virüs olunca pek anneme gidip gelmedik. Yani şu an çok pişmancalığım var. Niye gitmediğime. Yani öyle de böyle de anacığım virüs de olduk. Ondan kirli. Hastaladık da. Grip de olduk. Ama anacığım çok korkuyordu arkadaşlar. Yavrum ben kurtulamam diyordu. Virüs olsam ben kurtulamam yavrum diyordu. Annemin elini öpmüyorduk. Anneme sarılmıyorduk. Mesela iki bayram, üç bayram herhalde anneme ziyarete gitmedik bayramda mesela. Çünkü annem korkuyordu arkadaşlar. Virüs olurum yavrum diyordu. Ben kurtulamam, şeker hastasıyım, kalp hastasıyım diyordu anacığım. Gerçekten de öyle oldu arkadaşlar. Oldu yani. Gerçekten annem virüse yakalandı. Maalesef ondan sonra iki tane, üç tane de aşı oldu. Ondan sonra annem düzelemedi arkadaşlar. Maalesef anacığım düzelemedi. Babam zaten öldüydü. Babam çok oldu arkadaşlar öleli. Babam yurt dışında çalıştı 30 sene. Tam geldi işte emekli olayım, kağıt kürek yaptırayım derken babam kalp krizi geçirdi, öldü. Ondan sonra anamız var tabii ki, hani babamızın yokluğunu pek de hissettirmedi arkadaşlar. Hissettirmedi ama hani ikisi de yani bence dünyanın en güzel varlıkları. Anne, baba. Yani anacığım da erken gitti, babacığım da erken gitti. İkisi de erken gitti arkadaşlar. Gerçekten çok erken gittiler. Hayat işte. Hayat. Eşim de erken gitti. Mesela hiçbir çocuğunun mürüvvetini göremedi. Torunlarını göremedi. Yani. Allah kandım diyene kadar rahmet versin.
Babama, anama, eşime, evladıma. Teyzem öldü arkadaşlar. Teyzem yani annem gibiydi yani. Gerçekten yani öyle bir teyze dünyaya herhalde gelmedi. Çok düşkünüdü bize. Hepimizi yani çocuğu yoktu teyzemin. Çocuğu olmadı arkadaşlar. O yüzden bize çok düşkünüdü yeğenlerine. Çok severdi bizi. Diyorum hani annemden böyle bize şeydi, böyle yakınıydı. Ah, yukamı yine yapıştı ya, şey demedim bak. Bakmadım yukama. Sevdim hemence. Allah'ım kandım diyene rahmet versin bütün ölmüşlerimize. Yani dünya işte. Ölüp giden ölüyor ama maalesef kalanlar tabii arkasında üzülüyorlar. Üzülüyor yani. Daha hala alışamadım arkadaşlar annemin yokluğuna. Gerçekten alışamadım daha. Anacığıma alışamadım. Güzel anam. Annem şöyle arkadaşlarım, annem yani anneme biz hiçbir saygısızlık yapmadık. Annemin yani hep sözünü dinledik. Annem yani hiç üzmedim yani annemi, öyle diyeyim. Üzmedim yani. O yüzden hani işim bir şey değil. Hani şunu da anneme yapmadım diye bir şey değildi. Annem de çocuklarına düşkünüydü yani. Çok severdi çocuklarını. Ama tabii ki pişmancalığım var mı? Var. Çünkü virüs zamanında annemden uzaklaştık. Annem diye ama çok korkuyordu. İşte yavrum bana hani virüs getirirsiniz, kurtulamam diyordu. Dediği gibi de oldu ama yine de yani madem böyle olacakmış, virüs olacakmış, öleceğimiş. Keşke diyorum hani sımsıkı sarılsaydım anacığıma. O pişmancalığım var arkadaşlar.
Ölümlü dünya işte, ne diyelim arkadaşlarım. Ölümlü dünya. Ölümlü dünya öyle de böyle de işte. Kalana mesela şey oluyor. Kalana illa acısı kalıyor yani. Şöyle sıkıştıracağım biraz, bunu da koyacağım. 6 tane yukaydı arkadaşlarım şöyle. Pazardan aldım geçen 5 tane çıktı. Marketten aldım mesela 6 tane çıktı. Çok da güzel oldu böreğim şöyle. Heh. Bal tutan parmağını yalar. Şöyle. Arkadaşlarım oldu böreğim. Aşırı derecede şey olmuş. Buna da ben ne yapacağım arkadaşlarım şöyle. Aa, bakar mısın arkadaşlar? Yumurtanın içinde iki tane sarı çıktı. Aa, çift yumurta çıktı. <laughs> Aa, maşallah. Şöyle kalan sosumu da böreğimin üstüne şöyle sereceğim. İçine susamını. Çünkü bu biraz yağlı oluyor arkadaşlar. Yağlı güzel oluyor. Kuru oldu mu ya böyle hem yumuşak olmuyor. Diyor ama misafirlerim gelecek. Onlara hazırlık yapıyorum. İnşallah. Oğlum bir baktı anne. Sen ne dedi hazırlık var hayır dedi. Yine ne kim geliyor dedi. Ben de oğlum yabancı gelmiyor dedim. Ablalarım geliyor dedim. Kız kardeşim geliyor. Kız kardeşimin kızı geliyor inşallah. Şöyle. Şöyle arkadaşlarım. Of. Böreğim beni iyi diyor.
Şöyle bolcana da böyle şey dökecek. Şöyle de yapalım arkadaşlar. Böyle yapmayınca yapışmıyor. Ben öyle yapıyorum. Siz de öyle yapın bence. Kızlarım. Size söyleyeyim. Okul talebeleri kızlarıma. Genç kızlara, genç gelinlere. Gerçi onlar diyor ama onlar birinci benden iyi yaparlar da. Şöyle de yaptın ya çıkmıyor. Heh. Şöyle birkaç tane de şey kaldı elimde. Şöyle işte arkadaşlarım. Arkadaşlarım, ilerleyen zamanda görüşelim. Böreğimi pişireyim inşallah. Şöyle de göstereyim inşallah. Şöyle. Şöyle.